Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pide lezzetinde ama çok çok daha kolay, nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Kıymalı karnıyarık poğaça. Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçelim. İlk olarak iç harcını hazırlayacağız. Ben hazırlayacağım poğaçaları iki ölçü hazırlayacağım için yaklaşık 500 gram kadar kıyma kullanıyorum. Hiç yağ koymadan kıymaları orta ateşte kavuracağım. İçerisinde topaklar olmaması için şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar içerisine su ekliyorum ve ezerek kıymayı güzelce kavuruyorum. Kıyma suyunu bırakıp tekrar iyice kavrulduktan sonra içerisine 2 tane orta boy soğan ve 3-4 tane sivri biber ekliyorum. Acı ya da tatlı tercihe kalmış. Bir miktar da sıvı yağ ekliyorum. Tekrar kıymanın içerisinde soğan ve biberler kavrulana, yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Orta ateşte. Soğanlar güzelce kavrulduktan sonra renk vermesi için bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum ve bir tane domates rendesini ekliyorum. İç harcının kuru olmaması için. Domatesiniz yoksa mevsimine göre hangi mevsimde izliyorsanız domates yoksa salça da ekleyebilirsiniz. Domates salçası. Salça ve domates de güzelce kavrulduktan sonra üzerine damak zevkinize bağlı olarak tuz, karabiber, seviyorsanız pul biber ekleyerek kıymanın altını kapatıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Kıymalar dinlenirken biz de hamurunu hazırlayalım. Dediğim gibi iki ölçü hazırlayacağım. Bunun için 2 su bardağı su, 2 su bardağı süt ekliyorum. 1,5 su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Eğer tek ölçü yapacaksanız da tüm malzemeleri yarı ölçü yapabilirsiniz. Bir paket maya ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 2 tane yumurtanın akı içerisine sarılarını üzerine ekliyorum. 2,5 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Çok tepeli koymadım. Tahta kaşıkta çok dolu değildi gördüğünüz gibi. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tek ölçü yapacaklar maya miktarını azaltmayın. Bir paket instant maya yeterli olacaktır. 1 su bardağı sıvı yağ eklemiştim. 2 ölçü yapacağım için kuru bir hamur olmasın diye yarım su bardağı daha ekledim. 1,5 su bardağı ekledim. Benim her zaman kullanmış olduğum mayalı poğaça tarifidir aslında bu. Çok sıkı takip edenler bilirler. Sürekli uyguladığım bir hamur tarifi olduğu için o tarifle dilediğiniz poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Hem çocukların beslenmesine koymak için hem de bugün kalabalık misafirlerim için yapacağımdan dolayı iki ölçü yaptım.
Yaklaşık 12 bardak, 11-12 bardak arası da un koydum. Tabii ki bu kıvamı değişebilir. Unun cinsine göre değişebilir. Ben 10 bardaktan sonrasını kaşıkla ikişer üçer kaşık arttırarak koydum. Üzerine streç film kapatarak hamurumu yaklaşık 50 dakika mayalandırdım. Hamurun kıvamını görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kıvamı var. Mandalina büyüklüğünde hamurlar yapıyorum ve kenara beklemesi için ayırıyorum. Yapmış olduğunuz poğaçaların büyüklüğüne göre bezeleri ayırabilirsiniz. Yaklaşık 30 tane beze elde ettim. Yani tek hamurdan elde edeceğiniz karnıyarık poğaça adeti 15-16'dır. Bu da bezelerin büyüklüğüne göre değişebilir. Hem çocuklarınızın beslenmesi için hem de böyle fazlaca yapıp dediğim gibi buzluğa attığınızda elinizin altında olmasını isterseniz 2 ölçü yapabilirsiniz. Elimle hamuru hafif incelttikten sonra içine kıymalı harç koyuyorum ve görmüş olduğunuz gibi kenarlardan kesikler atarak birbirinin içerisinden geçiriyorum. Hamurları beze yaptıktan sonra ilk yapmış olduğunuz bezeden başlayarak hazırlarsanız hamurun kıvamı çok daha güzel olacaktır. Çünkü beze yaptıktan sonra hiç bekletmiyoruz. Hemen şekil verme aşamasına geçiyoruz. Çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açalım. Çok çok inceltirseniz hamurunuz da kuru olur. Hamurun kıvamı çok güzel. Sizi hiç yormayacak kıvamda bir hamur diyebilirim. Dilerseniz kıymalı yerine patatesli, peynirli ya da kaşarlı üst kısımlarına sucuk ekleyerek bu şekilde de yapabilirsiniz. Sevdiğiniz malzemelerle çeşitlendirebilirsiniz. Hem kahvaltıyı hem de aslında 5 çayına, akşam yemeğine bile yapabileceğiniz çok lezzetli bir kıymalı karnıyarık poğaça tarifi oluyor. İlk tepsi hamurumu hazırlamıştım. İlk tepsi hamuru hazırladıktan sonra mayalamaya bıraktım. İkinci hamura başladım. İkinci hamur bittikten sonra da fırınımı ısıtıp hemen pişirmeye başladım. Yani ortalama hamurlarımız yarım saat kadar dinlenmiş oluyor. Yine ilk yapmış olduğumuz hamurlardan başlayarak pişirmeye başlayacağız. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Dediğim gibi ilk yaptığım tepsiyi hemen fırına atacağım. 180 derece ayarında fırında şöyle bir 6-7 dakika ılık hale getirdim. Ben bu işlemleri yaparken fırında ısınmaya başlıyor zaten. İkinci olan tepsi, ilk tepsi pişerken çok güzel bir şekilde mayalanacaktır. Mayalandırma işlemi yaparken üzerine bir sofra bezi örterseniz hamurların üzeri de kurumayacaktır.
Üzerlerine de hem görüntü hem lezzet için biber ve domates ekledim. Böylece içerisinde kıymalı harç kurumayacak. Daha yumuşak bir harç olacak. Kenarlarına hiçbir şey serpmedim bu arada, susam ya da çörek otu. Bu şekilde çok daha güzel oldu. Alt üst ayarda pişiriyorum. Fan kullanmıyorum. Genelde fan kullandığımda hamur işlerinin üstleri kuruyor. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Fırınım güzelce ısındıktan sonra hazırlamış olduğum karnıyarık poğaçalarımı fırına gönderiyorum artık. Şöyle diğer tepsiyi de göstereyim. Gayet güzel bir şekilde mayalandı. 35-40 dakika kadar bir sürede poğaçalarımız hazır oluyor. Dilerseniz hamurunu akşamdan yapıp iç malzemesini de akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltı için yapacaksanız misafir geldiği zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Ve dediğim gibi fazlasını buzluğa koyduğunuzda hiç koku olmuyor. Oda sıcaklığında çözdürebilirsiniz ya da fırında buzluyken 70-80 derece ayarında ısıtıp çözdürebilirsiniz. Hemen şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Bu arada çekim biraz karanlığa kaldı. Ben akşam misafirlerim için hazırlamıştım. O yüzden gün ışığını kaçırmıştım. Şöyle dokusunu da göstereyim. Umarım deneyecek olanlar beğenirler ve ben denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Favori poğaça tariflerinizden biri olacağından eminim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Videolarımı izlerken beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.